Ben de tabii ilgilendim. Aldım, yukarı kata çıkardım. Bu arada yine mobilya bakıyor. Bir taraftan da eşiyle konuşuyormuş gibi yapıyordu. Sonra bana dedi ki eşim geliyor, adresi bulamamış. Ben bir dakika ineyim, eşimi karşılayayım, geleyim dedi. Siz burada kalın isterseniz, eşimi alıp geleceğim dedi. Ben yukarıda bekliyorum ama bu şahıs gelmedi.
Bana arkadaşınızı çağırın, eşim geç gelecek falan dedi. Ben ilk önce kalkmak istemedim masadan. Hatta telefonla aramak istedim. Masada olduğunu fark ettim telefonunun. Sonra tabii çağırmak için merdivene doğru gittiğimde, arkamı döndüğümüzde, yani geri geldiğimizde telefonu alıp uzaklaşmıştı şahıs. Sonra kameralardan baktığımızda zaten aldığını gördük yani. Başka da zaten müşteri gelmemişti ondan başka mağazaya.
Sıcak tutuyor mu? Hani şimdi?